İlk defa çıktım. İnşallah hayırlı uğurlu varır.
Ağam ben bunu dümdüz basıyorum.
Bas bas sonra bir şey olmaz.
Ağam dümdüz geliyor.
Zaten benim araba şey ya. Ağır var ya, çok yük var ya. Ondan gitmez. Bir arabanın sessiz moduna geçireyim.
Aa, yavaşla.
Ne?
Yavaşla.
Biliyorum biliyorum.
Oradan ben döndüm ha yol. Bak mavi şey var, oradan döndüm.
Biliyorum biliyorum ha, ben bur buradan çok gittim Türkiye. Kapattılar orayı ha. Otobana doğru çıktın hele.
Hmm.
Telefondan da konuşuyoruz ya. İyi oluyor. Aa, sen oradan beni bekle. Saat sabahın altısında gidiyoruz, görmüyor musun? Beklesin ağam ben orada. Az önce yemeğimizi mememizi yeriz. Karnımızı doyururuz, şey yaparız. Yola çıkarız oradan. Ağam da Tesla ile gidiyor.
Ulan benim Tesla uçuyor valla. Aa daha gördüm.
Ar ağamın araba yavaş bir saat sonra ding öter, benzin biter diye. Aa, benim arabada yük var. Sen, sen benim arabayı tutunca solla. Öcük de yavaşla, ben arkandan korkmayınca yavaşla, tamam. Benim araba vallahi bağımsın değil mi ya, gidi gidi veriyor.
Kaçtan gidiyorsun ha sen?
Bayağı bir gidiyorum kanka. Hiç gör.
Aa, sağ, sol şerit atlayacağım. Önümdesin çünkü. Aa, şu an yüz on iki gidiyor. yüz on üç diyeyim hatta. Aa, ileriden Almanya'ya gidiyoruz. Lyon'u ne kadar hızlı çıktık gördün mü? Aa, bayır var, yavaşla yavaşla yavaşla.
Erdoğan kaçız.
Viraj var, dönüş var ha. Ben duramadım. Şu tarafa döndüm ben. Bakın gelmiş mi? Ha, gelmiş gelmiş. Şuraya çekeyim. Yanlışlıkla arabaya oturdum. Aa. Yok. Ee, sen bu, bu yoldan sonrasını sen önden git ya.
Niye lan?
Zaten sen e, ben buradan sonrasını ben Almanya'nın yolunu biliyorum. Sen gerisini biliyorsun hele.
Tamam. Sen arkamdan geliyorsun hele.
Gelirim gelirim.
Tamam hadi gel şurada bir kahve içelim de.
Sen Avrupa bağımlısın değil mi ya Tesla?
Değil mi?
Şunu
Bili, bir kafe.
Dur karar aradı. Alo. Bey geliyor musun? Geliyorum geliyorum, Almanya'dayım. Şimdi geliyorsun. Kardeşim de geliyor. Hadi bay bay. Aa, ben bitirdim, hadi gel gidelim.
Neresi da açık.
Sen zaten kafe latte. Hadi önden git. Geliyorum geliyorum.
Arada bir seni sollayabilirim ha. Ha. Anda durmuş niye ki? Aha geri kalan.